Arkadaşlar merhaba, Koptu Geliyor kanalından herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bugün on bir Aralık iki bin yirmi bir günlerden cumartesi. Yarın ise on iki Aralık iki bin yirmi bir günlerden pazar İzmir yarış programının analizleriyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir'de, kendim İzmir'de oturduğum için İzmir'de yağışlı bir hava var arkadaşlar. Burada dört beş gün yaklaşık yağış gösteriyor ve dün de şiddetli yağmıştı. Bunlara dayanarak çalışmalarımızı yaptık. Safkanların son yarışlarını izledik ve analizlerimizi yaptıktan sonra sizlerin karşısına, ekranların karşısına geçtik. E, mümkün olduğunca e, az safkan önereceğim arkadaşlar. En öncelikli safkanları önereceğim. Tekleri vereceğim. Sizler de tuttuğunuz safkanları ilave edip kendi kuponunuzu oluşturabilirsiniz. dokuz koşuluk bir program var dedik ve iki altılı ganyan var. Ben e, dokuz koşuluk programın tamamını sizlere aktaracağım. Evet, tahminlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza desteklerinizi esirgemeyin. Videonun hemen altında bulunan kırmızı abone ol butonunu tıklayarak ve beğen butonuna basarak kanalımıza destek verin değerli dostlar. Dedikten sonra yavaş yavaş tahminlerimize geçiyoruz. Evet, birinci koşuyla birlikte başlıyor. Birinci altılı ganyan maiden bir yarış, dişilere mahsus bir yarış olarak gerçekleştirilecek. üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pist yarışı. Burada dokuz numaralı Tatlı Kız'la başlayacağız. Tatlı Kız Mertcan Çelik idaresinde piste çıkıyor. Gerçekten güzel, çok güzel bir orijine sahip. Uçanoğlu Şilan gibi bir orijinli safkan. Yarın arkadaşlar pistte ıslak. Son yarışında önde kaçmayı tercih etmişti. Son anlara kadar yarışı lider götürmüştü. Ve yarışın başında efor sarf ederek de liderliği almıştı. Aynı zamanda biraz enerjisini de tüketmişti. Grubun bir tık üzerinde gördüğüm bu safkanın yarın ben Maiden'a veda edeceğine inanıyor. Sizlere günün bankosu olarak dokuz numaralı Tatlı Kız isimli safkanı öneriyorum değerli dostlar. Tatlı Kız benim bankomdur. Geçiyoruz ikinci koşuya. İkinci koşu şartlı beş bir yarış. üç yaşlı İngilizlerin iki bin yüz metre kum pist yarışı olarak yapılacak olan bu yarışta bir numaralı Döker Boss'la başlayacağız. Bosporus temsilcisi Mustafa Çeki derste piste çıkıyor. Son yarışını bin dört yüz metre mesafede İzmir kum pistinde yapmıştı. Sonlarda pistin en dışındaydı ve etkili ataklarla izlenmişti. Sağdan beşincilik çıkartmıştı bu safkan. Şu ayrıntılı, ayrıntıyı da aktarmak istiyorum. Hatalı çıkış olmuştu ve starttan zıpkın gibi çıkmıştı. Demirlere girmişti safkanlar arkadaşlar ve hatırlayan dostlarım bilir. Hatalı çıkış olmuş safkanlar tekrar dönmüş ve tekrar başlamıştı ve bu yarışta hatalı çıkışı olan yarışta zıpkın gibi çıkmıştı Dökerboz. Biraz daha fazla koşmuştu diğer safkanlara göre ee, ve e, tekrar yarış başladığında biraz tereddüt etmişti. Gerilerde kalmıştı ama en dışarıdan yaptığı ataklar gerçekten etkiliydi. Beşincilik elde etti. Yarın e, bir beyaz bayrak ayna yarışı da izlettirebilir bizlere. Bir numaralı Dökerboz ilk isim.
dört numaralı Billy Kid'le devam ediyoruz. Billy Kid Lionheart temsilcisi Nevzat Avcı idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını iki bin yüz metre mesafede İzmir pistinde koşmuştu. Safkan dış kulvardan yaptığı ataklarla ikincilik elde etti ve toparlandığını da hissettirdi. Yarın sonlarda etkili ataklarla gelip kazanabilir. Billy Kid'e ikinci şansı veriyoruz. Burada üç numaralı Queen Akarca var arkadaşlar. Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını iki bin metre mesafede altmış bir kilo ile koşmuş ve rahat bir birincilik elde etmişti. Yarışı yarın Doğu Beyazıt Dokerbos arkası üçüncü sırada takip edeceğini düşünüyorum. Eğer ki Doğu Beyazıt ve Dokerbos arkadaşlar birbirlerinin enerjisini ön, önlerde çok tüketirlerse, liderlikte iki safkanda ısrar ederse e, bu yarış üç numaralı Queen Akarca'ya yarayabilir. E, Queen Akarca'ya üçüncü şansı veriyoruz. İkinci koşudaki sıralamamız bir, dört ve üç şeklinde. Geçiyoruz üçüncü koşuya. üçüncü koşu handikap on beş, üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kum pist yarışı. Aynı zamanda yedili plasenin de başlangıç ayağı arkadaşlar. Burada arkadaşlar iki numaralı Baştaner diyeceğiz. Baştaner Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını İzmir pistinde bin altı yüz metre mesafede yapmıştı. Sonlarda ortalardan biraz önü de kapanmıştı ve altıncılıkla sağdan ayrılmıştı. Uzun mesafede daha etkili koşan bir safkan. Ee, çok etkili olmasını bekliyoruz ve ilk şansı veriyoruz iki numaralı Baştaner'e. üç numaralı Original'la devam ediyoruz. Islak pisti seven bir safkan. Mertcan Çelik idaresinde yarın pistte olacak. Son yarışını İzmir pistinde iki bin yüz metre mesafede kumda yapmıştı. Sağdan dördüncülükle ayrılırken toparlandığını aksiyonlarıyla da hissetmiş, hissettirmişti bizlere. Daha hazır gireceği bu yarışta iddialı olacaktır. İkinci şansı veriyoruz üç numaralı Original'a. Burada arkadaşlar son olarak sizlere bomba bir isim önereceğim. Çok ters köşe e, yapabilirler bu ayakta, bu koşuda ve e, bu safkanı kuponlarımıza ilave edelim. Yarışın bombasını gerçekleştirebilir. Bilmiyorum A G F'de nasıl çıkacak ama e, bir bomba yapabilir bu safkan. altı numaralı The Racer'dan bahsediyorum. E, İbrahim Sefa Söğüt idaresinde piste çıkıyor. Bu safkan İstanbul pistinden gel ve, geldi ve dört çim, biri sentetik olmak üzere beş yarış koştu. İlk yarışında çim pistte kazanıp meydandan çıkmıştı. Win River Win Fini orijinli bir safkan kaba kum pistte de ilk defa koşacak. Aprantisine de ilk birinciliğini tattırabilir ve büyük bir bombaya da imza atabilir. altı numaralı The Racer'a dikkat. Evet, geçiyoruz dördüncü koşuya. Dördüncü koşu maiden dişilere mahsus bir yarış olarak yapılacak. üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pist yarışı, aynı zamanda ikinci altılı ganyanın da başlangıç ayağı olacak. Burada yedi numaralı Koca Dağ göze takılan ilk isim, çalışmalarımız sonucunda çıkan ilk isim.
E, Görkem Özçelik idaresinde piste çıkıyor. Turbo Gaye Hanım orijinli bir safkan yarış hayatına yirmi dokuz gün önce İzmir Çim pistinde başladı. bin üç yüz metre mesafede start alan safkan aksiyonları ve ataklarıyla beğenimizi kazandı. A G F'nin de yüzde kırk oynanma oranına sahipti. O gün e, yarın kum pistte e, ikinci yarışına çıkacak ve bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir bizlere yedi numaralı Koca'da ilk şansı veriyoruz. bir numaralı Dahi Kız'la devam ediyoruz. Baktığımız zaman Muhammed Burhan Öncel idaresinde piste çıkıyor. Safkan son yarışını arkadaşlar İzmir kum pistinde bin dört yüz metre mesafede yaptı ve bariyer dibinden yaptığı aksiyonlarla beğenimizi kazanmıştı. Yarın ıslak kumu da e, bulacak. Muhtemelen e, pist ıslak olacak arkadaşlar. Safkan da Tamerinoğlu daha iyi orijinine sahip. Kazanabilir bu safkan, ikinci şansı veriyoruz. beş numaralı Hisar Güzeli ile devam ediyoruz. Barış Kurdu idaresinde piste çıkıyor. Hisar Bey temsilcisi önlerde gitmeyi seven bir orijini var. Son yarışında önermiştik bu safkanı. Yaptığı beşincilik de olumluydu ve son yarış galobunda da etkiliydi. Usta jokey ile fotoyu önde geçebilir. Üçüncü şanslı isim olarak kuponlarımızda bulunduralım. Önereceğimiz son isim bir turbo temsilcisi on numaralı Turbo Masalı olacak. Son yarışındaki dördüncülüğü ile formunda gelişmeler olduğunu belli etmişti. Pistin ıslak olacak olmasıyla bir sürprize imza atabilir bu safkan. Dikkat diyoruz. Bir turbo temsilcisinden kazanacağı beklerken belki diğer turbo temsilcisi on numaralı Turbo Masalı da bir sürprize imza atabilir. Evet, sıralamamız yedi, bir, beş ve on şeklinde oluşmuş oldu. Geçiyoruz beşinci koşuya. Handikap on beş dişilere mahsus bir yarış olarak yapılacak üç ve, üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pist yarışı. Burada arkadaşlar üç numaralı Winfor Elif'le başlıyoruz. Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkacak. Safkan kısa uzun mesafe fark etmeksizin iyi koşuyor. Son yarışını İzmir pistinde ilk defa koşarak iki bin metre mesafede yapmıştı. Sonlarda yaptığı ataklarla e, üçüncü olmayı başarmıştı. Yarın bu rakiplerini geride bırakabilir. İlk şansı veriyoruz üç numaralı Winfor Elif'e. beş numaralı Think Pink'le devam ediyoruz. Görkem Özçelik idaresinde piste çıkıyor. Son iki yarışındaki birincilikleriyle göz doldurmuştu. Yarın bu formuyla sonlarda etkili gelerek e, rakiplerini geride bırakabilir. İkinci birinciliğini de İzmir'de alabilir. İkinci şansı veriyoruz beş numaralı Think Pink'e. Daha sonra son yarışını ıslak pistte bin altı yüzde rahat kazanan bir numaralı See You Soon ve önde kaçmayı seven iki numaralı uçsuz bucaksız altmış üç kilo start alacak arkadaşlar. altmış üç kilo sikletle start alacak fakat e, bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir bizlere iki numaralı uçsuz bucaksız önereceğimiz son isim oluyor beşinci koşuda. Yani sıralamamız üç, beş, bir ve iki şeklinde.
Geçiyoruz altıncı koşuya. altıncı koşu handikap on altı, dört yaşlı Arapların iki bin yüz metre kum pist yarışı. Burada dört numaralı Yeğenim Toprak diyeceğiz. Ee, Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkıyor Yeğenim Toprak. Safkan son yarışını iki bin metre mesafede İzmir pistinde koşmuş ve güzel bir üçüncülük elde etmişti. Uzun mesafelerde etkili ola-, olabilen bir isim. Islak pisti de çok seviyor. Yarın ben Özcan Yıldırım idaresinde bu rakiplerini ıslak pistte kazanacağına inanıyor ve geçeceğine inanıyorum. Günün bankosu olarak sizlere dört numaralı Yeğenim Toprak isimli safkanı öneriyorum arkadaşlar. Geçiyoruz yedinci koşuya, yani ikinci altılı ganyanın beşinci ayağına. Evet, şartlı beş bir yarış, dişilere mahsus bir yarış olarak yapılacak. iki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kum pist yarışı olarak gerçekleştirilecek. Evet, burada üç numaralı Miss Arietta ile başlıyoruz. Miss Arietta Görkem Özçelik idaresinde piste çıkıyor. altı yarış koştu ve altısı da çim pistte. Yarış galopları da tatminkar. Son yarışını İzmir çim pistinde bin iki yüz metre mesafede kısa vade yedi bir yarışta yapmıştı. Yakın ara çok güzel bir beşincilik elde etmişti. Bu safkana ilk şansı veriyoruz. İlk defa çıkacağı kaba kum pistte fotoyu önde geçebilir. Daha sonra arkadaşlar son yarışındaki aksiyonlarıyla beğenimizi kazanan beş numaralı e, Hırçın diyeceğiz. Hırçın dostum Natif Kan Kızım Aslı orijinli Sayın İrfan Berberoğlu'nun bir safkanı Kızım Aslı kum pistte etkili yarışları var, hatırlarsınız arkadaşlar. Bu safkan son yarışında çok beğenimizi kazanmıştı. Sonlarda etkili gelip kazanabilir bu safkan ikinci isim. Ve son yarışını kazanan bir numaralı Bird Rose diyeceğiz. Rakiplerinin en ufak hatasına devreye girebilecek isim olarak gözüküyor bir numaralı Bird Rose. Sıralamamız e, baktığım zaman üç, beş ve bir şeklinde oluşmuş oldu. Geçiyoruz sekizinci koşuya. sekizinci koşu grup üç, üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pist yarışı. Burada arkadaşlar baktığımız zaman üç numaralı Canmete sırıtıyor zaten. Tamerinoğlu temsilcisi Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkıyor. kırk üç günlükte bir arası var bu safkanın. Grubun bir tık üzerinde gördüğümüz bir isim. Kaba kum pistte bir defa Ankara'da bin dört yüzde grup üç bir mücadelede koşmuş ve onu da kazanmasını bilmişti. Diğer yarışlar ise sentetik ve çim pistlerde olmuştu. Tamerinoğlu temsilcisi bahsettiğim gibi yarın ilk defa çıkacağı İzmir pistinde ben kazanacağına inanıyorum. Bu safkanı sizlere banko olarak öneriyorum. üç numaralı Canmete benim bankomdur değerli dostlar. Evet, geçiyoruz altılı ganyanın son ayağına. Son ayak handikap on dört, dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre mesafeli bir yarışı olarak gerçekleştirilecek. Burada fazla detaya da girmek istemiyorum arkadaşlar. Çalışmalarımız sonucunda çıkan dört safkan var ve sırasıyla hangi safkanları çıkarmışız sizlere aktaralım. altı numaralı As Hünkar, on numaralı Cihan'ın Gülü, beş numaralı Serden Geçer ve ıslak pistte etkili koşan on bir numaralı Milyoner arkadaşlar. Bu safkanları yazarsanız büyük ihtimal son ayağı rahat izlersiniz görüşündeyim ben. E, son ayaktaki sıralamamız altı, on, beş ve on bir şeklinde oluşmuş oldu. İzmir'den aktaracaklarımız bunlar oldu arkadaşlar. Lütfen e, videoyu izlediyseniz, tahminlerimize baktıysanız beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.